Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Ekomir. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni skinimizi deniyoruz. Nasıl? Pil azalıyor bu arada. Ben bir şarjı takıp geliyorum. Şarj verin. Okey, taktık. Ya tamam oğlum. Takacağız, Allah Allah. Bak takıyoruz şu an. Burada sesim <laughs> şu anda biraz garip geliyor çünkü mikrofonu kullanmıyorum. Neyse. Tamam, şimdi mikrofonu taktım. Evet, yeni skinim güzel olmuş mu? Şurada portal buldum. Burada var ya, burası tam Survival'a başlanmalık vakit. Bu yüzden yeni skinimle bir tane de Survival videosu çekeyim şimdiden. Yeni skinim bu arada tanımayanları söyleyeyim, Dream. Zaten Minecraft oynayan neredeyse herkes tanır bu Dream'i. Çünkü bu Dream dünyanın Minecraft'ın en iyi oyuncusu. Yani herkes böyle sanıyor. Dream Minecraft'ın en iyi oyuncusu diyor herkes ama aslında söyleyeyim şunu, Dream Minecraft'ın en iyi oyuncusu değil. Aslında en iyi oyuncusu Yusuf de. Çünkü Dream aslında hile yapıyor. Açıkladı da. Evet, geldik. İnşallah sandık vardır, amin. Oh. Oh. Oh, çok güzel.
Neyse. Öyle kalsın. Yani ağaç kırmaya başlayalım biz. Hızlıca Minecraft oynamaya başladık. TL ile göçü çok iyi ya. Ya tam Dream'in skinini yaptım resmen ha. Neyse şuradan biraz ağaç kıralım. Çok garip. Bu nereden yetişti bu? Hocam hayatımda böyle bir ağaç görmedim. Altta yaprağı var. Her tarafı odun. Gelişelim biraz. Bir tane kazma yapmamız yeterli. Bakın arkadaşlar, herkes balta kılıç falan da yapıyor ama başta yalnızca bir kazma yapmanız yeterli. Hem çubuklarınızdan, tahtanızdan da tasarruflu olun. Sadece altınızı kazıp bir mağaraya, mağara değil, taş katmanına inin. Oradan biraz taş kazın. Sonra taşlardan yaparsınız. Yeter bu kadar. Direkt de gece oluyor. Bir dakika. Hemen geç. Hayır. Çalışma masamı yakabilirim. Hızlıca bir taş eşyalara geçelim biz. Şöyle. Orman yangını çıkaracağım herhalde. Neyse biz Survival'dan vazgeçelim.
Oh. Ve Survival'dan vazgeçtim. İşte bugün skinimi tanıtırım size. Skinim Dream. Nasılsın iskelet, iyi misin? Defol lan. Yan. Senin şeylerini sileceğim. Creeper. Defol buradan. Creeper'ı topuzla öldürmeyi deneyeceğim. Tek attım. Ha, oha, barut düşürmedi. Oo. Şimdi hani Dream çok iyi MLG yapıyor ya. Yusuf da aynı şekilde. Şimdi ben Dream'im gibi düşünün. Şimdi MLG yapacağım. Dream gibi yapmaya Şimdi Dream gibi MLG yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Oğlum nasıl canım gitti? Yaptım ama. Heh. Şu tarafa koyuyorum tamam. Dream gibi yapamıyorum. Normalde çok iyi yapıyordum Dream gibi. Ah. Ölmeyeceğim. Sandığı mı kırsam? Aa! Aa! Oha, öleceğim. Ölmek üzereyim. Şimdi acilen Dream gibi MLG yapmam gerekiyor. Işçil olsun. Hızlı canım yenilenmesi lazım. Yenilen, yenilen. Barışçıl yap. Devabistan. Oyuncuklar nasılsınız? Ya ak. Normalde basılı tutunca hızlı su alınıyor. Tek blokta MLG yapıyorsun ama koyduğun gibi geri alınca daha iyi MLG yapıyorsun.
Koyduğun gibi geri alınca, yani koyuyorsun, sonra koydun, tamam mı? Koydun sonra, lan nasıl gelmedi? Bir dakika, geliyor diye hatırlıyorum. Neyse. Koyduğun gibi geri alıyorsun. Bak, az önce yaptığım gibi koyduğun gibi geri al. Öyle yapınca çok daha hızlı oluyor. Özellikle Dream'in ve Yusuf T'nin yaptığı gibi. Neyse, diğer türlü değil. Heh, benim yaptığım gibi. Oh. Niye ölmüyorum ki? Nasıl yapamıyorum? Hocam imkansız bu. Oh be. Şimdi yeniden deniyoruz. Dream gibi MLG yapmayı. Neyse hadi bakalım. Bak şu şey olmasaydı, şu şeyler var ya, olmasa çok iyi oluyordu. Ben seni kırdım gitti. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Aa, bu sefer de yapamadım. Ben sizi var ya şuraya atacağım. Burada bir yeniden deniyoruz MLG yapmayı. Heh, işte böyle. Şükür ya. Neyse işte yeni skinimiz de bu şekilde. Burada sürekli bu skin'i kullanacağım. Her gün. Her video çektiğimde bu skin'i kullanacağım. Dream'in skin'ini. Hani bazen değiştirebilirim. Çünkü Airby'dan yaptım. Evet. Şimdi sizi de skininizi Airby'dan yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. İsterseniz bir YouTuber'ınkini yapabilirsiniz. İsterseniz de kendi skininizi.
Yumrukla öldürdüm. Benim çok güçlü bir yumruğum var. İşte bu şekilde skininizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Erbay'dan. Ben de böyle yaptım. Bu koyun sesi sinirimi bozuyor. Evet. Böyle skininizi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de Erbay'dan skin yaptım. Bazen değiştiririm. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarıma like atın. Görüşürüz.